Capital ve Ekonomist dergilerinin pandemi boyunca online olarak gerçekleştirdiği CEO Club buluşmalarında bugün yeniden fiziki bir toplantı ile sizlerle buluşmanın heyecanı içindeyiz.
Bugün 2022'nin ilk fiziksel CEO Club toplantısının temasını da dönüşüm çağında liderlik ve büyüme olarak belirledik. Ve iş dünyası liderlerinin bu büyük belirsizlik ve dönüşüm ortamında gelecek için sağlıklı büyüme rotalarını öğrenmek istedik. İlk oturumda büyük müşteri verisi yöneten, yeni müşteriyi, yeni insanı ve beklentilerini iyi tanıyarak değer yaratan Carrefour, Vodafone Türkiye ve Stellantis Türkiye'nin liderlerini dinleyeceğiz. İkinci oturumda ise bu dönüşüm çağında farklı iş kollarında, sektörlerde ve ülkelerde faaliyet gösteren iş liderleri olan Akfen Holding, Esas ve Polisan Holding'in büyüme planlarını dijitalleşme ve yeşil prensipleri doğrultusunda nasıl yönettiklerini öğreneceğiz.
Salesforce olarak hem kendi büyüme stratejimizi baştan oluşturuyoruz, hem de müşterilerimizin stratejilerini oluşturmakta onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ama bunu yaparken özellikle pandemi sırasında gördük ki şirket değerleri çok çok önemli ve aslında ne iş yaptığımızı belirleyen şeyler bu değerler. Biz de bu stratejilerimizi gözden geçirirken bu değerlerimizi asla aklımızdan çıkarmıyoruz. Dijital dünyanın olmazsa olmazı güven, sizlerin başarısı bizim iş modelimizin gerektirdiği prensipler. Yenilikçilik ve sürdürülebilir yenilikçilik çok çok önemli rekabette hayatta kalmamız adına.
TÜSİAD Yönetim Kurulu adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Capital ve Ekonomist dergilerine CEO Club buluşmasına davetler için de teşekkür ediyorum. Avrupa Birliği ticaret ve tedarik zincirinin yeniden yapılanmasından temiz enerji geçişi, dijital dönüşüm ve siber güvenlik konularına kadar her temel alanda benzer değer ve ilkelere sahip ortaklarıyla yeni bir dönemi birlikte tasarlamayı hedefliyor. Avrupa Birliği'nde ikiz dönüşümle ilgili oluşturulan kural ve standartlar, ticaret anlaşmaları ve ekonomik ortaklıklar aracılığıyla AB dışı ekonomik ortaklıklarla ilişkimizi de etkiliyor. Türkiye'nin bu sistemin belirleyici kural koyucu ortakları arasında yer alması, iş dünyasının rekabetçiliği ve toplumsal kalkınma dinamikleri açısından da belirleyici olacak. AB-Türkiye entegrasyon ilişkisinin yeniden canlandırılması, AB-Türkiye iklim diyaloğu gibi sürmekte olan işbirliği mekanizmalarının etkili bir şekilde işletilmesi ve Gümrük Birliği'nin yeşil ve dijital dönüşümü içerecek şekilde güncellenmesi önem taşıyor.
Türkiye'nin AB ile entegrasyon sürecinin devamlılığı ve Gümrük Birliği güncellemesi bizim de üyesi olduğumuz Business Europe'un yani Avrupa İş Dünyası'nın da ortak çağrısı. Avrupa Yeşil Mutabakatı sadece AB coğrafyasında değil, tedarik zincirinde ve ekonomik ilişki içinde olduğu ülkelere de yeşil dönüşümü öncülleştiren mekanizmaları hayata geçiriyor. Bu yönüyle ülkemiz açısından da önceliklendirilmesi gereken bir süreç. AB karar organlarında değerlendirilen ilk aşamada demir çelik, çimento, alüminyum, elektrik ve gübre sektörlerinde uygulama alanı bulacak sınırda karbon düzenleme mekanizması ülkemiz ihracatı açısından da çok kritik. Çünkü biz ihracatımızın %50'sini Avrupa Birliği'ne yapıyoruz. Karbon yoğun sektörler başta olmak üzere üretim sektöründe emisyonların azaltılması yönünde yatırım ve teknolojik dönüşüm planlamalarının tamamlanması da gerekiyor. Enerji verimliliği, yenilenebilir enerji ve yeşil enerji teknoloji potansiyelinin azami seviyede hayata geçirilmesi için güçlü ve yönlendirici bir politika çerçevesi ve etkin destek mekanizmaları kritik önem taşıyor. Değerli konuklar, genel kurulda da söylemiştim. Bizim görevimiz, hepimizin görevi gençlerimizin hayallerini bu ülkede hayata geçirecekleri iklimi yaratmaktır.
2012 yılında kurulmuş, Sinan Bey'in de bahsettiği gibi aslında dünyanın lider müşteri 360 platformu olan Salesforce'un Türkiye'deki ilk iş ortağı ve yetkili satıcısından birisi. Biz neler yapıyoruz aslında? Bu zamana kadar 200'ü aşkın markanın hem Türkiye'de hem uluslararası arenada dijital dönüşümüne destek olduk ve birçok başarılı projeye imza attık. En önemli mottomuz aslında bu başarının sırrı nedir derseniz, biz müşterimizin müşterisini çok iyi anlıyoruz ve çok iyi analiz ediyoruz.
En önemlisi müşteri odaklılık. Ama bu müşteri odaklılık biraz böyle müşteri veli nimetimizdir'in ötesinde bir nosyona ve vizyona sahip. Bu da nedir? Müşteriye göre şekil alacağız dedik. Yani müşteri değişiyor, ekonomi değişiyor, sirküler ekonomi konuşuyoruz, metamız değişiyor. Artık otomotiv şirketiyiz demiyoruz. Uzunca bir dönem mobility şirketiyiz dedik. Şu an otomotivin teknoloji şirketiyiz diyoruz. Yani Google'ın rakibiyiz aslında. Dolayısıyla tüketicinin karşısında da tüketiciyi dijital dinleyen, mobilite ihtiyacını anlayan ve buna göre şekil alan esnek sistemler kurma gerekliliği çıktı.
Biz Vodafone olarak Türkiye'nin kendimize bir hedef koyduk. Dedik ki 2025 yılına kadar Türkiye'nin en hızlı büyüyen internet ve dijital servisler şirketi olacağız.
Son 6 çeyrektir de bu hedefe doğru çok emin adımlarla gidiyoruz. Tabii burada bizim için çok kritik nokta gerçekten kişiselleştirilmiş entegre kanallar deneyimini müşterilerimize sunarak standart ve mükemmel bir deneyimi müşterilerimize verebilmek. Türkiye'nin en büyük sadakat platformunu kurduk. Yıllardır olan bir platform ama platformu şu anda çok büyüttük ve müşterilerimize pek çok firmadan, pek çok iş ortağımızdan avantajlı teklifler sunuyoruz. Dünyada aslında bir süpermarket olan ilk operatörüz. Uygulama içerisinde bunu koyduk. Bunun dışında e-ticaret sitemiz var. Ekim ayında lansmanını yaptık. Her şey yanımda sitesi. Bugün geldiğimiz noktada 9 milyonu aşkın aktif kullanıcısı var. Yeni uygulamaları uygulamamızın içerisine entegre edeceğiz. Yine oyun alanına yatırımlar yapıyoruz. Yani amacımız aslında Vodafone Yanımda uygulamasını müşterilerimizin tüm ihtiyaçlarını karşılayan bir uygulama haline getirebilmek. Tabii bunu yaparken de şu anda 15 milyon aylık aktif kullanıcıya gelmiş durumdayız ve günlük 11 milyon ziyaret var. Biz bu bıraktıkları dijital izle beraber de müşterilerimize kişiselleştirilmiş teklifler sunuyoruz.
Bu dijital dünyayı ikiye ayırıyoruz. Herhangi bir dijital teknoloji ya müşteriye hizmet edecek ya çalışana hizmet edecek. Yani bunun başka bir orta farklı varyasyonu yok açıkçası. Yani ya insanımızı daha kuvvetli, daha bilinçli, daha güçlü, daha iyi hizmet edebilmesine yönelik teknolojilerle donatacağız. Ve öbür taraftan da müşterimizi dijital olarak sarmalamaya çalışacağız. Bizim stratejimiz açıkçası bir süredir bu. Voice of Customer'la çok iyi işler yaptığımıza inanıyorum. Şimdi müşteriyi sadece tanımak, müşteriyi sadece belirli bir mağazada alışverişe yöneltmek haricinde müşterinin bir çözüm ortağı olmaya çalışıyoruz. Müşteri ne e-ticaret müşterisi ne mağaza müşterisi. Dolayısıyla biz bunu artık phygital diyoruz. Yani fiziksel ve dijitalin birleşimi. Şimdi bunu dünyadaki büyük e-ticaret devleri de aslında uzun zamandır uygulama noktasında.
İnsanımız, çünkü orada da bir değişim dönüşüm var ve değer orada yaratılıyor. Orayı gözden kaçıramayız. İkincisi de müşterimiz ve ürünümüz. Ne satıyoruz? Biliyorsunuz otomotiv sektöründe muazzam bir elektrifikasyon konuşuluyor şu anda. Elektriklenmeyle birlikte karbon salınımı, işte çevre duyarlılıkları, sürdürülebilir ekonomi, sirküler ekonomi. Hiç hani ajandamızda olmayan öyle departmanlar vardı ama hani onlar da ne yaptığını bilmezdi. Şimdi çok yoğun bir şekilde sirküler ekonomi konuşuyoruz. Mobil aletin içinde de connected kalma, hayatla connected kalma ve o özgürlük, yani aslında zaten post-Covid'de insanlarda en yüksek duyduğumuz seslerden birisi özgürlüktü. Biraz o mobilite özgürlüğünü verme yönünde bir takım inisiyatifler var. Çevik sistemler kurabilmek çok önemli. Dijitaldeki ajandamız da oralarda.
Çünkü aslında grup geleceğin teknoloji şirketi olacağım diyor. Ve bu amaçla da çok yakın bir geçmişte bir 2030 vizyonu açıkladık bütün dünyada. Bu kapsamda yaklaşık 1000 yazılımcı aldık Amazon'la bir işbirliği üzerine. Yani şu an artık data ve sistemler eskiden bizim maliyetlerimizdi, artık resource'a dönüştü. Tamamen dijital platformlarda matematik bilimini, data bilimini kullanarak insanımızı da yönetmeye çalışıyoruz. Yani bütün bu hikayenin özeti de data driven bir şirket olmak. Stratejimiz bu. Data ile yönetilen, kararlarını data ile alan, datasını ama bütün datasını müşteri, personel, ürün, ticaret, ekonomi birlikte okuyabilen bir şirket olmak önümüzdeki dönemin vizyonu. Tabii ki bunun için de şu anda Türkiye özelinde konuşacak olursak bu müşteri yönetim platformlarının optimizasyonu üzerine çalışıyoruz çok yoğun bir şekilde ve önümüzdeki dönemde müşteri database'ini bir platform olarak yönetmek, yani artık aracı kurumlarla müşterimize ulaşmayı bırakıp müşterimizi direkt hedeflediğimiz, burada da müşteri için harcamayı planladığımız o iletişim bütçesini optimize ederek orada daha faydaya dönen, ekonomiye daha fayda sağlayan kendi datamızın sahibi, belki de yarın öbür gün bir de data sağlayıcısı olmak önümüzdeki dönemin hedeflerinde.
Sadece uygulamamıza giriş sayısı ayda 400 milyona geliyor. Bunun üzerinde önemli bir dijital iz var. Müşterilerimiz her bir müşteri için, yani tek bir müşteri için 700'den fazla müşteri deneyimi haritası çıkarttık ve 200'den fazla algoritma kullanıyoruz. Az önce o büyük veri madenini kullanabilmek için. Öncelikle bunu daha da arttıracağız. 1000'in üzerine çıkartmayı düşünüyoruz. Yani neden? Hem müşteri deneyimini iyileştirmek için hem de kendi operasyonlarımızı daha verimli hale getirebilmek için. 3-4 segmentten gençlik segmenti, çiftçi segmenti, yüksek değerli müşteriler segmenti gibi segmentlerden bugün 500 müşteri segmentine geldik. Önümüzdeki dönemde hedefimiz 25 milyon segmente gelebilmek. Yani 25 milyon müşterimizin her birini gerçekten tamamen ayrı olarak değerlendirebilmek. Dijital kanalları daha verimli kullanabilmek için de yapay zeka algoritmalarındaki modelleri daha da geliştirmek. Biz az önce bahsettim, işte dijital uygulamamız var, kişisel asistanımız var. Bunu her kanalda kullanabilmek. Yani müşteri her yerde bulabilmeli. Bizim bugün az önce bahsettiğim Tobii'yi 4 milyon kişi kullanıyor ayda. Biz şu anda WhatsApp'tan da bu hizmeti vermeye başladık. Yani Vodafone'un yapay zeka asistanına uygulamaya girip ulaşmak istemiyorsanız WhatsApp mesajı da yollayabiliyorsunuz ve size aynı bir insan gibi %100 anlayarak cevap verebiliyor. Buradaki kanalları çoklayacağız. Fiziki mağazalarımızı da çokluyoruz. Örneğin Metaverse'te hem Türkiye'de Metaverse'te mağaza açan ilk operatörüz hem de dünyada Metaverse'te mağaza açan ilk operatör durumdayız. Bugün Decentraland'e girdiğinizde Vodafone Türkiye'nin mağazasını görebilirsiniz. Burada tüm ürün ve servislerimizi deneyimleyebiliyorsunuz ve fizikselde yaşadığınız deneyimin aynısını dijitalde görebiliyorsunuz. Hem de Metaverse evreninde deneyimlemiş oluyorsunuz.
Dijitalleşme, müşteri verisini kullanarak zaten birçok projeye imza atıyorsunuz. Yeni inovatif projeler geliştirme, yeni ürün, hizmet ve çözümler oluşturma konusunda CarrefourSA tarafında ne tür yenilikler göreceğiz?
Şöyle aktarayım. Müşteri tarafındaki her türlü ilerleme hamlesini biz takip eden değil, hani oyun kuran bir şirket olma arzusundayız. Dolayısıyla da burada gerçekten yatırım kapasitemizi tamamen hani buna doğru yönlendiriyoruz. Yani müşteri datasını işleyebilmek, müşteri datasından çok daha farklı ürünler çıkarabilmek konusundaki her türlü hani teknolojiyi biz kavramak durumundayız. E-ticaret hani tarafında, yani dijital satış kanalı mağazamız tarafında diyeyim. Orada da bir çeşitlendirmeye gideceğiz. Hani sadece bireysel müşteri değil, kurumsal müşterilerimiz için işte siteler oluşturacağız. Böyle bir hedefimiz var. Biz taze gıda alanında çok kuvvetli bir şirketiz. Hani o konudaki kaslarımızı öne çıkaracağız. Biraz daha taze gıdaya yönelik bir e-ticaret platformu geliştirme üzerine bir projemiz var. Mutlaka yani hani o dijital işin bir amacı, bir purpose olmalı. Dolayısıyla bir yandan da dijitalleşme haritamızda sadeleşmeye de gideceğiz diyeyim. Tamamen kontra bir şeyden hani bahsedeyim. O kadar çok dijital ortada şey var ki, yani bunların bir belirli çatılar, belirli şemsiyeler altında toparlanması da hani lazım. Geçmişte yaptığımız bazı yatırımların mesela şimdi birazcık gereksiz olduğunu da anlıyoruz. Dolayısıyla bunlara bir yalınlaşma ve sadeleşmeye de gideceğiz. Yani dijital yalınlaşma da bizim için önceliklerden biri olacak.
Günümüzde dijital ve yeşil dönüşüm girişimleri de hızlanmış durumda. İklim değişikliğinin ticaret politikalarıyla bağlantısı da giderek güçleniyor. Öte yandan başta gelişmiş ekonomiler olmak üzere birçok ülkede de talep cephesinde bir toparlanma var. IMF tarafından yayınlanan Dünya Ekonomik Görünümü raporunda 2020 yılında %3,5 oranında daralan dünya ekonomisinin 2021'de beklentileri aşarak %5,9 oranında büyüdüğü açıklandı. Bu yılsa %4,4 olan büyüme tahminini IMF, Rusya-Ukrayna arasında patlak veren savaş nedeniyle %3,6'ya düşürdü.
2005 ile 2020 arası aşağı yukarı bir 10-15 yıl daha ziyade tüketici odaklı alanlara yatırımlar yaptık. Yani o zaman tabii Türkiye'nin yükselen ve dünyada da yükselen trend tüketici, ondan sonra perakende benzeri alanlar. Biz de Bu alanlara yatırımlar yaptık ve özellikle Türkiye'de de çok başarılı şirketler yarattık. İşte Peyman gibi, Mars Sinema gibi, Pegasus gibi, ondan sonra benzeri şirketler. Yani ve hep bunlar daha ziyade tüketici alanında yatırım yapan şirketler. Ondan sonra hem bu Covid hem sonrasında Covid'le ortaya çıkan bir takım yeni trendler, işte elektronik ticaretin patlaması ve hiç hayatında elektronik ticaret kullanmayan insanların bu yaşlılarımızın, annelerimizin, babalarımızın tanışması ve aşina olması vesaire bizi farklı alanlara yatırım yapma konusunda motive etti. Biz şirketleri satın alarak büyüyen bir yapıyız. Bizim yaptığımız işte şirketleri satın aldığınız zaman öngörülür olması lazım ekonominin. Yani uzun vadeli olmasa da yani 5 yıl, 10 yıllık iş planları yapıyoruz. Dolayısıyla orada özellikle talebi çok iyi anlamamız gerekiyor. Türkiye'deki yatırım stratejilerimizi yani tüketici odaklı yatırımlardan daha teknoloji odaklı alanlara kaydırdık. Getir gibi, ondan sonra Insider gibi, Libra falan vesaire bu tür şirketlere son 2 yıldır ciddi yatırımlar yaptık. Özellikle bu Türkiye ekosistemindeki bu tür disruptive, yaratıcı şirketlere yatırım yapmaya devam edeceğiz. Esasın tabanında girişimcilik ve inovasyon var. Dolayısıyla dediğim gibi yani bu şirketleri bulmaya, onlara finansman sağlamaya diyelim veya sermaye sağlamaya önümüzdeki dönemde daha da artarak devam ediyor olacağız diye şöyle bir toparlamış olayım.
Kurtuluş Savaşı'ndan çıktığımızda çok ciddi bir kapital olmadan beşer yıllık, onar yıllık planlarla büyüyebilmiş, çok güçlü ekonomik uygunsuzluklara rağmen yatırım yapabilmiş, atılım yapabilmiş bir ülkeyiz. Hem ülke olarak, hem sanayici olarak, hem iş adamları olarak, hem profesyonel yöneticileri olarak aslında krizlerle başa çıkmayı öğrenebilmiş bir ülkeyiz. Bizim 4 sektörde faaliyetimiz var ama yapıyı bir kenara bırakıyorum çünkü orada aktif değiliz aslında. Polisan Holding'in sahip olduğu değerli gayrimenkulleri değerlendirmeye çalışıyoruz. Yani orada aktif bir gayrimenkul faaliyetimiz bulunmamakta. Bizim bir tarafta bir liman işimiz var, Poliport'umuz var. Çok seviyoruz o işi çünkü gelirleri dövizle, gemi yanaşıyor, dövizle paranızı ödüyor.
Yükleme, boşaltma hizmetini veriyorsunuz, işte antrepo hizmetini veriyorsunuz. Bunlar sıvı yük, kuru yük ve antrepo hizmetinden oluşuyor. İşletme sermayesi ihtiyacı olmayan, son derece nakit yaratan bir işimiz var. Dolayısıyla pandemide böyle bir işe sahip olmanın avantajını sonuna kadar yaşadık. Hatta o tarafta yaptığımız yatırımları da hiç durdurmayı bile düşünmedik, devam ettik. Çünkü bir gün hani bu ticaretin normale döneceğini de varsayarak bir taraftan sıvı yük kimyasal depolama kapasitemizi 271 bin metreküpten 436 bin metreküpe çıkarmak için bir yola çıktık. Harıl harıl tank inşa ediyoruz. Ha orada ne zorluk yaşıyoruz? İşte 100 liraya yaparız dediğimiz işi şimdi 200 liraya ancak bitirsek mutlu olacak noktaya geldik emtia artışlarından dolayı. Bir diğer işimiz boya, onun tam tersi. Tamamen ithal girdiye dayanıyor. Peşin ödüyoruz ithal girdileri. Alıyoruz, üretiyoruz, stokluyoruz, dağıtıyoruz. 3500 tane noktaya gün aşırı kamyon indiriyoruz. Paramızı 6 ay sonra <laughs> tahsil ediyoruz. Dolayısıyla hiç hani bu pandemide bizi çok zorlayan bir iş koluydu. İkisinin ortasında da kimya işimiz var. Aslında bizim de bütün odağımızda bu kimya işi var. Bir tarafta yapı kimyasalları işimiz var. O da inşaat sektörüyle beraber dalgalanmaya devam ediyor. Demin bahsettiğiniz son işimiz de Polisan Hellas. Orada da PET üretimi yapıyoruz.
Şirketleri anlamak, onları yönetmek hakikaten bir zorluktu bizim için. Fakat şöyle bir şey yaşadık biz. Biz dediğiniz gibi birçok farklı sektörde görev üstleniyoruz. Ve bu sektörlerde birbirlerini bir şekilde hedge ettiğini gördük pandemide. Yani bir yerlerde çok darbe aldık. Ne bileyim mesela İDO'da acayip darbe aldık. Ama öte yandan Mersin Limanı'nda işte demin Mehmet Bey'in bahsettiği gibi o yük trafiği hiç azalmadı. Aksine bir miktar artış bile oldu. Oradaki gelirlerimiz de arttı. Ama işte enerji tarafımız hiç durmadı, devam etti. İşte Türkiye'nin en büyük açık madenini işletiyoruz, bakır madenciliği. Pandeminin başında talep çok azaldı. Fiyatlar çok düştü ama pandeminin ortasına doğru fiyatlar <laughs> yükseldi, talep arttı. Biz bu süreç içerisinde mesela hiç iş gücümüzü azaltmadık. Hiçbir sektördeki iş gücümüzü azaltmadık ve yatırımlarımıza, yani kendi alandaki yatırımlarımıza devam ettik. Enerji sektöründe büyümeye devam ettik. Limandaki işlerimiz bir şekilde şunu gördük ki yük taşımacılığı, yani liman işletmeciliği bir şekilde krize dayanıklılığını gösterdi. Onu görmüş olduk. Öte taraftan gayrimenkul sektöründe bir darbe aldık. Onu yönetmek zorunda kaldık. Orada önlemler aldık. Biz Akfen GYO olarak 20 tane otelin mal sahipliğini yapıyoruz ve Accor grubu ile birlikte Accor grubu onu işletiyor. Her ne kadar Accor grubu işletmeci firma olsa da onun aldığı darbe tabii ki bizi de etkiliyor. Teknolojiye ağırlık vermiş olan startuplara yatırımlar yapmaya başladık.
Bu pandemi sürecinden faydalanarak
Pandemi döneminde veya kriz dönemlerinde en önemli şey şudur, yani şirketler açısından serbest nakit akışının yönetilmesi. Dolayısıyla biz tamamen tabii ki buna konsantre olduk. Bütün şirketlerimiz de bunlara konsantre olduk ve o dijitalleşme dediğiniz alandaki eksikliklerimizi yapmaya çalıştık. Yani onları düzeltmeye çalıştık. Öbür tarafta şirketlerimize baktığınız zaman bizim şirketler zaten hemen hemen hepsi bu dijital olma iddiasıyla piyasadalar diyelim. İşte omnichannel, multi-channel uygulamalar çok yoğun olarak devam ediyor. Mac'lerde bir digital wellness company olmak gibi bir amacımız var. Yani sadece jimnastik salonları değil, işte şu app'le, Mac Plus galiba yeni ismi, Mac Plus, onunla insanın hayatının her anını sağlıklı yaşamasını sağlamak için bir girişimlerimiz var. Yani sadece bizim salonlarımızda değil, yemek yerken de, yürürken de falan bu application'ı kullansın.
Şimdi dijitalleşme, otomasyon, robotlar, süreçlerin dijitalleşmesi bizim de uzun süredir gündemimizde. Biz bir plan yaptık yine. 2025 yılına kadar olan bütün dijital yatırımlarımızı planladık. Bir kere liman tarafında ION adını verdiğimiz bir projeyi hayata geçirdik. Yani bir kamyonun kapıya gelip ben geldim dedikten sonra içeriye kabulü, içeride yüklemesinin yapılması ve müşteriye ulaşımı olan süreyi artık dakika bazında, saniye bazında ölçüp bunu yarı yarıya azaltmanın, süreci iyileştirmenin peşine düşer olduk. Polin adını verdiğimiz bir projemiz var. Bütün süreçleri tekrar sıfırdan çizip biz bu işi daha verimli, daha hızlı, daha az adamda nasıl yaparızın peşine düştük. Veri konusu çok farklı platformlarda onlarca, yüzlerce, binlerce veriyi topluyoruz ama bunları tek bir merkezde toplayıp anlamlı bir hale getirip karar alma süreçlerinde nasıl kullanırızın altyapısını kuruyoruz. Veriye dayalı analiz yapmak, işte bu yapay zekanın yaptığı veya makinenin öğrenmesi vesaire önümüzdeki günlerde çok önemli yer tutacak. Gebze'de bir fabrikamız var. Endüstri 4.0 standartlarında yeni yaptık. 2019 yılında faaliyete geçirdik. Çok az insanın çalıştığı, robotların çalıştığı çok güzel bir fabrika, gurur duyduğumuz LEED Gold sertifikalı bir fabrikamız oldu. Şimdi kimyada da benzeri bir yatırımı bitirdik. Devreye alma aşamasındayız. Testlerini yapıyoruz. Temmuz-Ağustos aylarında orayı da devreye alıyor olacağız.
ilk bölümde de söyledik, bir asset house gibi çalışıyoruz. Yani bir projeyi alıp onu geliştirip belli bir noktaya geldiğimiz zaman da satış yapıp oradan çıkışımızı yapıyoruz. Demin de bahsettiğiniz gibi yenilenebilir enerji firmamız 704 megawata ulaştı. Bu sene halka arz başvurularını yaptık. Yani uygun bir pencere yakaladığımızda piyasa koşullarına göre o arzı da bu sene içerisinde bitirmek istiyoruz.
Oradan gelecek olan sermayeyi de yeni fırsatlarda değerlendirmek istiyoruz. Bu yeni dünya düzeninde, yani daha doğrusu yeni dünya ekonomik düzeyinde yeni fırsatların doğabileceğini düşünüyorum farklı sektörlerde. Ve onları her zaman bu fırsatları değerlendirebilecek şekilde sürekli bakıyor olmamız gerektiğini düşünüyorum ve biz de bunu yapacağız. Sürekli etrafımıza bakacağız ve bu fırsatları yakalamaya çalışacağız. Öte taraftan evet, yani şu anda tabii ki içinde bulunduğumuz mevcut konumda ihracatçı, yani Türkiye'nin benimsediği ekonomik politika açısından yüksek enflasyon, yüksek kur, ihracat cazip bir sektörmüş gibi gözüküyor ya da ihracat yapmak cazip bir ticaret şekliymiş gibi gözüküyor. Bunun tabii sürdürülebilirliği ne kadar olur, bizi ne kadar ileri götürür? Doğrudur yanlıştır tartışmak pek tabii buranın konusu değil ama biz maden şirketimizi zaten %100 ihracata yönlendirdik ve geçen sene de yaklaşık 190 milyon dolarlık bir ihracat gerçekleştirdik. Bu sene bir tık daha bunun üstünü hedefliyoruz. Öteki diğer taraftan da bu seneyi nasıl değerlendireceğiz? Bu seneye birazcık daha kendi şirketlerimizin süreçlerini iyileştirmeye yönelik, birazcık daha piyasayı gözlemleyerek, biraz daha önümüzü görerek, dediğimiz gibi yani hem kendi ekonomik koşullarımızın, daha doğrusu kendi ekonomik politikamızı takip ederek ve kendi içimize biraz bakarak geçireceğimiz bir yıl olacağını düşünüyorum.